Değerli kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm. Hoş geldiniz yayınımıza. Evet, bugün <clears throat> Trabzonspor'la ilgili olarak öncelikle şöyle başlayalım. Bu transferle ilgili şu anda şu oyuncu ile anlaşıldı, bu oyuncu geliyor, bu oyuncu yaza bitecek falan gibi söylemler var. Açıkçası herkesin haber tarzı farklı. Ben buna kimsenin yaptığı haber tarzına karışmak istemiyorum. Ama bu benim tarzım değil. Çünkü yaklaşık transfer sezonuna yaklaşık olarak 3-3,5 ay gibi bir zaman var. Şu andan sizleri <clears throat> isim vererek, yani ön protokol yapılmamış, resmi olarak anlaşılmamış hiçbir oyuncuyla ilgili yanlış yönlendirmek istemem. Ama Trabzonspor'un gelecek sezon için başkanın söylediği iki tane bunları nasıl aldınız diyeceksiniz şeklindeki biri orta saha, biri forvet bölgesine iki oyuncuyla ilgili araştırmalarımızı devam ettiriyoruz kim olduklarını öğrenebilme adına. Şu ana kadar ser verip sır vermediler henüz. Bunun dışında Trabzonspor'un bir sol bek, bir stoper, bir yine orta sahada bir oyuncu daha. Yani 5 veya 6 tane bölge için oyuncu transferi düşündüğü ve bu noktada da taramaların devam ettiğini sizlere hatırlatalım. Arkadaşlar, Trabzonspor'un Hatayspor ve ardından Pendikspor karşısında aldığı galibiyetler Trabzonspor camiasını biraz olsun nefes aldırdı. Tabii ki bu iki galibiyetle bahar gelmedi. Zaten Trabzonspor için bu sezonun kayıp bir sezon olduğunu sizlere daha önce de söylemiştik. Biz bu sezondan derslerimizi alacağız. Bu sezon Trabzonspor özellikle ekonomiye, yani yönetim olarak ekonomiye odaklanarak bu sıkıntıları aşma derdinde. Bu dertler, bu sıkıntılar aşıldığında bir taraftan yapılan taramalar ve o taramalar neticesinde eğer gönül hatır ilişkisine dayalı olmadan nokta atışlar yapılabilirse artık gelecek sezondan itibaren Trabzonspor'un bu transferlerde transferleriyle birlikte, yani hata oranı çok düşük şekilde yapılmış doğru transferlerle birlikte Trabzonspor'un önümüzdeki sezon için daha iddialı, daha ısıran, daha baskılı, daha önemli görüntü veren, daha pozitif veren bir takım olmasını bekliyoruz. Şimdi bazılarınız şunu diyebilir. Efendim, gelecek sezon biz şampiyonluğu oynayabilir miyiz? Bize yazıp yorum yapanlar bunu bize soruyorlar. Kardeşlerim, şampiyonluk sadece futbol takımının kalitesinden geçmez ya da yalnızca teknik adamdan geçmez ya da yalnızca yönetimden geçmez. Şampiyonluğun belli koşulları, belli şartları, belli evreleri vardır. Nedir bu? Bir, Trabzonspor'un bir defa rakiplerinin durumu çok önemlidir. Hangi takım şampiyon olursa olsun. Fener'in, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Trabzonspor'un, eğer bunlar yarışıyorsa diğer 3 rakibin Durumları önemlidir. 2. Teknik heyetin takımı hazırlaması, psikolojik, fiziki, kondisyon, teknik, taktik anlamda. 3. Oyuncu kadrosunun kalitesi önemlidir. 4. Yönetim, teknik heyet, futbolcu arasındaki uyum, işleyiş, ahenk, samimiyet. 5. Ve bana göre en önemlisi futbolcuların parasının gününde ödeniyor olması, ödemelerin aksatılmaması. 6. Bütün camianın bir bütün yek vücut olarak hareket etmesi ve artı Trabzonspor Kulübü'nün masada yani lobi gücünün yüksek olması. Bu 6 etken bir araya gelirse şampiyon olmamak için bir sebep yok. Ama şunu en azından istiyoruz. Biz Trabzonspor'un şu andaki hatalardan ders alıp ekonomisini biraz daha döndürülebilir hale getirmesi, Haziran ayına çok iyi taramalar, sıfıra yakın hatayla yapacak olduğu 4-5 tane en azından direkt ilk 11 oynayabilecek nokta atışı transferler yapması ve önümüzdeki sezon daha ısıran, daha keyif veren ve zirveyi kovalayan, zirvenin sürekli içinde olan, rakiplerine nefesini sürekli hissettiren, belki sonuçta şampiyon olan bir Trabzonspor ama bunun için sabırla bekleyeceğiz. Bugün bir başka konuya girmek istiyorum. Trabzonspor'da ayrılan olimpiyat ve dünya şampiyonu boksörümüz Busenaz Sürmeneli. Bu konuda öncelikle kendi adıma özür diliyorum. Çünkü bir yanlış bilgi neticesinde acaba kızımız Trabzonspor'un verdiği evi, arabayı beğenmedi mi falan gibi bir sosyal medyada paylaşım yapmıştım. Sonra hata yaptığımı, yanlış bilgilendirildiğimi öğrendim ve hemen o paylaşımımı kaldırdım. Şimdi ben tam tersine şimdi soruyorum Trabzonspor'a. Bir, <clears throat> öncelikle Ahmet Ağaoğlu'na soruyorum. Sayın Ahmet Ağaoğlu, Busenaz Sürmeneli Trabzonspor'un boksörü olarak yetişmedi. Trabzonlu bir kardeşimiz, Trabzon'da Cahit Süme hocanın eşliğinde bireysel çalışmalarla Trabzon'daki yokluklar içerisindeki mücadelelerle birlikte bu genç kızımız, kardeşimiz dünya şampiyonu oldu ve Trabzonspor Kulübü bunu kendi tarafına aldı. Yani Trabzonspor bünyesine girdi. Sonra bu kızımız olimpiyat şampiyonu oldu. Sonra tekrar dünya şampiyonu oldu. Yani Trabzonspor olarak hazıra konduk. Çünkü Trabzonluydu, bizim evladımızdı, sahiplenmemiz de gerekiyordu. Doğru olanı yaptık. Peki olimpiyat şampiyonluğunda Fenerbahçe Kulüp Başkanı Sayın Ali Koç final müsabakasına olimpiyatlarda finale kaldığında Japonya'da Kızımızı arayıp finalde başarılar dilerken, tebrik ederken, keza Beşiktaş Başkanı o dönemki Ahmet Nur Çebi aynı şeyi yaparken, Trabzonspor Başkanı olarak kızımızı arayıp final için kendisine başarı dilediniz mi? Geçiyorum. Kızımız Türkiye'ye şampiyon olarak döndü. Sayın Ahmet Ağaoğlu, kızımıza Trabzonspor Kulübü olarak bir ev, bir araba aldık mı? Aldıysak ki ben alınmadığı yönünde bilgilendirildim. Alınmışsa kızımıza bir ev, öyle ya olimpiyat şampiyonu. Hepimizi gururlandırdı, bayrağımızı göndere çektirdi. Milli olarak göğsümüzü kabarttı. Bundan daha büyük başarı olabilir mi spor alanında? Ve bizim evladımız. Yani sıradan futbolculara ya da menajerlere trilyonları akıtırken böylesine Trabzon'u ve Türkiye'yi gururla temsil etmiş kızımıza bir ev, bir araba aldık mı? Ben alınmadığını biliyorum. Alındıysa bu evraklar bizlerle paylaşılabilir mi? Bunun haricinde kızımız daha sonra İstanbul'da Dünya Şampiyonası'nda finale çıktığında acaba şampiyonluk maçına o gün yine İstanbul'da bulunan Sayın Trabzonspor'un o günkü başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu İstanbul'da aynı şehirde şampiyona finalinde kızımızın maçını izlemeye gitti mi? Öyle ya, bu Trabzonspor'un boksörü. Bu olimpiyat şampiyonu, dünya şampiyonu. Gitmedi değil mi? Bu ne sahipsizlik, bu ne sorumsuzluk. Bu ne ilgisizlik. Geçiyorum. Şimdi bu kızımızla ilgili olarak Trabzonspor'un bugünkü yönetimine soruyorum. Kızımıza bugüne kadar siz Ahmet Ağaoğlu dönemini geçtik. Ne tür bir ilgi gösterdiniz? Ahmet Ağaoğlu döneminde yapılmayan ev, araba gibi şeyleri verildi mi? Ya da bu kızımıza mesela örnek veriyorum, bu kadar trilyonlar harcanırken mesela 150 bin lira bir maaş bağlandı mı? Örnek bu, tamamen rakam, tamamen sembolik olarak söylüyorum ben bunu. Belki 100 bin lira, belki 150 bin lira bağlanmadı. Bağlandıysa bunu görmek istiyoruz. Geçiyorum Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ne. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Murat Bey'e sesleniyorum. Ya da onun altındaki yetkililere sesleniyorum. Trabzon'da bakın, Trabzonlu bir boksörümüz daha var değil mi? İstanbul'da. O da Buse Naz ama Çakır. Buse Naz Çakıroğlu. Fenerbahçe Spor Kulübü'nde o da büyük başarılara imza atıyor. Aslen Trabzonlu. Ama biliyor musunuz İstanbul'da Pendik'te spor salonlarına, bilmem nerede hangi spor salonuna, hangi spor tesisine bu kızımızın adı Fenerbahçe tarafından verdirildi.
Peki Trabzon'un Büyükşehir Belediye Başkanı, bu kızımızın adı herhangi bir spor tesisine verildi mi? Bu kızımız onure edildi mi? Ya da sizler belediyenin imkanlarıyla bu kızımıza herhangi bir böyle gerçekten kendisini rahatlatacak maddi çapta bir katkıda bulundunuz mu? Yapmayın Allah aşkına. Değerli kardeşlerim, şimdi bazılarınız sosyal medyada şunu söylüyor. İşte parayı tercih etti, Fenerbahçe'ye gitti. Hayır. Elinizi vicdanınıza koyun. Trabzonlu olmak, Trabzonsporlu olmak bir ayrıcalıktır. Bunu ben inanıyorum ki Busenaz'da ve Trabzonsporluluğunu, Trabzonluluk duygularını hiç kimseyle tartışmayacağım antrenörü sevgili Cahit Süme'ye de her konuda kefilim bu anlamda. Onun için bir defa bu parayı tercih ettiği koyun bir kenara. Kendi evladınız olsa, şu anda beni dinleyen herkes, kendi evladı veya kardeşi ama evladı olarak koyun yerinize. Kendi evladı olmuş olsa acaba hem olimpiyat şampiyonu olacak hem dünya şampiyonlukları elde edecek. Türkiye'yi, Trabzon'u gururla temsil edecek. Arkadaşlar ne için insanlar spor yapıyor? Sadece görsel şov olsun diye mi? Hayatını idame ettirmeyecek mi? Bundan daha büyük başarılar olma şansı yok. En büyük şampiyonluk olimpiyat. Sonra dünya şampiyonası, sonra Avrupa şampiyonası. Bu kızımız bütün bu dereceleri elde etti. Belki şurada boks hayatına 3-5 yıl daha devam edecek, etmeyecek. Kazandığıyla kalacak. Hayatını garanti altına almasın mı? Bazı şeyleri talep etmesin mi? Haklı olarak beklemesin mi? Bir ev, bir araba nedir ki koca Trabzonspor bunu temin edememiş. Bir Trabzon Büyükşehir Belediyesi ya da Trabzonlu iş adamları bir araya gelip kendisine bir araba alamamış, bir spor tesisine bu kızımızın adını verememiş. Ben böyle biliyorum. Onun için kendi çocuklarımıza aynı şey yapılmış olsa herhalde başka hangi kulüpten gelirse gelsin teklif, o da gider. Bu gitmesi demek Trabzonluluğunu, Trabzonsporluluğunu, bu duyguları tamamıyla köreltmesi anlamına asla gelmez. Onun için bunu bu şekilde bilmenizi istiyorum. Ben Cahit Süme hocamıza da, kızımızın antrenörü ve kızımız Busenaz Sürmeneli'ye de üstün başarılarının devamını diliyorum ve bundan sonraki yaşamında da başarılar temenni ediyorum. Empatiyle bakalım, hoşgörüyle bakalım ve lütfen çok böyle öfkeyle, duygusallıkla, özellikle duygusallıkla hareket etmeden mantık çerçevesinde bakalım ve kızımızın bu noktada Trabzon'da sahipsiz bırakıldığını bir kez daha görmüş olalım. Evet, Trabzonspor camiası ve sadece spor camiası değil, Trabzon camiası maalesef yine kendi insanını, kendi adamını, kendi başarılı sporcusunu Kendi evladını sahiplenmeyi becerememiştir. Başaramamıştır. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunu bizzat kendim de TRT ekranlarındayken gördüm, yaşadım. Bütün Trabzonlular sahip çıkmak yerine köstek olmayı tercih etti. Bunu Trabzonspor'un eski efsane futbolcularından da görebilirsiniz. Hiçbir futbolcusuna Trabzonspor camiası ve Trabzon sahip çıkmadı. Şenol Güneş kendi imkanlarıyla bir yerlere kadar geldi. Onun için Trabzon kenti, Trabzon camiası, Trabzonspor camiası lütfen bu tür olaylarda çok daha hassas olmak zorundadır. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.